Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size iç içe sorguları anlatacağım. Ve aynı diğer zamanda alt sorguları da olarak da geçebiliyor. Şimdi nedir? Ne için kullanılır? Önce ben ondan bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim elinizde birden çok fazla tablo varsa ve bu tablolar arasında bir ilişki kurmak istiyorsanız bunun için kullanabilirsiniz iç içe sorgular. Yani bu amaçla kullanılır. Şimdi öncelikle ben size bir oluşturduğum bir veri tabanı var, kitaplar diye. Önce bir onu başlatalım. Evet, şu an kitaplar veri tabanı üzerine çalışıyoruz. Şöyle gösterelim. Select yıldız from kitap, select yıldız from kitap 2. Evet, şu an böyle bir iki tane tablom var. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben ne yapmak istiyorum bu tabloda? Kitap fiyatı bu ilk tablodaki kitap fiyatı. İkinci tabloda sarı renkli kitap puanına eşit olan kayıtlar gelsin. Yani birinci tablodaki kitap fiyatı sarı rengin ikinci tablodaki sarı renkli kitabın kitap puanına eşit olan kayıtlar gelsin. Yani 9 numaralı kayıtları isteyeceğim aslında. Şimdi bunu öncelikle nasıl yapacağımızı gösterelim şimdi bir örnek üzerinden. Select yıldız from diyoruz arkadaşlar. Kitap where diyelim. Kitap fiyat eşittir. Şimdi alt sorgumuzu oluşturuyoruz. Gördüğünüz üzere direkt alt sorgumuzu açıyoruz. Hatta aynen select kitap puan. Neye göre? Çünkü kitap puanına göre. Kitap puanına göre yapacağımız için kitap puan yazıyoruz. From hangi tablo? Kitap 2 tablosu. Where diyoruz. Hangi renge göre? Kitap renk eşittir sarı.
Yani şimdi önce bir nevi ne yaptığımızı anlatayım. Şimdi birinci tablodaki kitap tablosundan kitap fiyatlarını getireceğiz, listeleyeceğiz. Ama bunun bir koşulu var, alt sorgusu var. Neye göre? Yani kitap fiyatı neye eşit olacak? Ben de diyorum ki kitap rengi sarı olan kitapların kitap puanına göre. Yani kitap rengi sarı olan kitapların kitap puanı eşittir kitap fiyatına göre. Yani sarı olan kitapların puanına göre kitap fiyatını belirleyeceğiz tablodan ve o kitap fiyatındaki kitaplar karşımıza çıkacak. Şimdi hemen çalıştıralım sorgumuzu. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane kayıt geldi. Yani bu demek oluyor ki kitap fiyatı 9, 9, 9 olanlar 3 tane geldi. Yani bu demektir ki ikinci tablodaki sarı renkli kitapların kitap puanı 9. 9 olduğu için de biz bunu kitap fiyatına eşledik. Aslında biz bunu parametre olarak kullandık. Bir nevi parametre olarak kullandık. Ve kitap fiyatını eşledik. Kitap fiyatı da 9 oldu. Çünkü burası 9 sonucunu vereceği için bize kitap fiyatını 9 olarak belirledik. Kitap fiyatı 9 olan listeleri aslında bir nevi bize getirmemizi sağladı. Ya bunu direkt <laughs> kitap fiyatı 9 olarak da bir isteseydik gelebilirdi ama konumuz bu değil. Konumuz iç içe sorgular. Yani bir sorgu içinde başka bir sorguya ihtiyaç duyuyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.